Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Rampage'in Strike G X yedi modelini inceleyeceğiz. Ürünün satın alma linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Şimdi ürünü açmaya başlayalım. Faturaları falan çıktı. Şurada garanti belgesi var. Bunları alalım. Şu ürünü çıkartalım. Evet arkadaşlar, klavyemiz karşımızda. Klavyemizin bir nokta sekiz metre uzunluğunda kablosu var. Kablosu gayet kalın, yeterli. Şöyle kablosunu açalım bir. Evet, kablosunu açtık. Bilgisayarımıza bağlayalım. Klavyemiz mekanik Blue Switch bir klavye. Şöyle switch'ini gösterelim. Şöyle ses tuşumuzu takalım. Sesini dinleteyim isterseniz. Böyle gördüğünüz gibi bir sesi var. Şimdi klavyemizi bilgisayarımıza bağlayalım. Evet, klavyemizi taktık bilgisayarımıza. Şöyle ışıkları kapatayım bir daha net görürsünüz. Evet, ışıkları kapattım arkadaşlar. Klavyemizin yanında şöyle gördüğünüz üzere bir Z şeklinde aydınlatmamız var. Şurada. Ve aynı şekilde burada da var. Şöyle klavyemizin R G B değil, rainbow bir klavye. Yani her satırda bir farklı renk var. Şöyle basalım. Bir not defteri açalım. Sıkıntı çıkarmasın. Evet, klavyemizin ışıklarını gösterelim. Şöyle F N tuşuna basılı tutarak ins tuşuna bastığımız zaman modlar arasında geçiş sağlıyoruz. Bir kere bastığımız zaman böyle nefes alma modu var. Bir kere daha bastığımız zaman bastığımız tuşu aydınlatıyor. Şöyle göstereyim. Sonra F N tuşuna basıp yeniden bastığımız zaman böyle bastığımız tuşu kapatıyor. Bak elimde gördüğünüz zaman böyle tuşa bastığınız zaman tuşu kaldırmazsanız ışığı açılmıyor. Tuş mesela elimle bastırıyorum. Işığı söndü. Bıraktığım zaman ışığı yanıyor. Böyle Enter tuşunu da göstereyim. Böyle her bastığınız tuşun ışığını kapatıp açıyor. F N tuşuna basıp yeniden insert'e bastığımız zaman bastığımız düz tuşun etrafını dalga yaratıyor. Bu dalganın hızını ayarlayabiliyorsunuz. F N tuşuna basıp şu tuşa bastığımız zaman gördüğünüz gibi artıyor. En hızlı modu buymuş. Şuna basıp yeniden kıstığımız zaman da gördüğünüz gibi çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Böyle de hızlandı. F N tuşuna basıp yeniden insert'e bastığımız zaman bastığımız tuşun satırını yakıyor. Sonra bir diğer modumuza bakalım. Bu da bastığımız düğmenin etrafındakileri yakıyor. Dalga efekti yapmıyor. Sadece yakıyor. Böyle gördüğünüz üzere. Şurada basarak e, F N tuşuna basılı tutarak ok tuşunu yukarı doğru yaptığımız zaman e, ışığını arttırıp azaltıyor. Şöyle yaptığımız zaman komple kapatıyor. Yükselttiğimiz zaman da komple açıyor. Basıp yeniden bas. Böyle bastığımız zaman da wave efekti yaratıyor. Ve dalga dalga böyle. Buradan hızını arttırabiliyoruz. Buradan da yavaşlatıyoruz gördüğünüz üzere.
Buradan ışığını açıp kısıyoruz. Şu anda kapalı. Bir yüksek. Böyle arttırıyoruz. Bir daha yaptığımız zaman da böyle sağa doğru dalga yapıyor. Bu dalganın hızını da aynı şekilde ayarlıyoruz. Kıstığımız zaman böyle kısıyor. Yeniden bastığımız zaman da aynı daha deminkinin bir tersi, wave efektinin tersini yapıyor. Böyle böyle nefes alma modu. Bastığımız zaman da yılan gibi yapıyor kendini. Böyle hızlandırıyor. Her modu aynı şekilde hızlandırıp yavaşlatabiliyoruz. Bir daha bastığımız zaman da daha deminkinin biraz daha çaprazını yap yapıyor. Gidiyor geliyor. Yani bir daha yaptığımız zaman da böyle gidiyor, böyle geliyor. Bu da yılan efekti. Etra- klavyenin etrafını dönüyor. Bir daha bastığımız zaman da en başa dönüyor. F N tuşuna basıp yeniden Del tuşuna bastığımız zaman oyun modları arasında geçiş yapıyor. Sadece oyun modlarını yapıyor. Bir daha bastığımız zaman diğer profile geçiyor. Bastığımız zaman gördüğünüz üzere. Toplam beş tane oyun profilimiz var. Oyun profil modu var. Biz yine en başa alalım. En baş gördüğünüz gibi. Bir de klavyenin hoşuma giden bir özelliğini göstereyim. Mesela F N tuşuna basıp şuradaki pause tuşuna bastığımız zaman üstünde kilit resmi var zaten. Bastığımız zaman klavyeyi kilitliyor. Hangi tuşa basarsanız basın hiçbir şekilde bilgisayar üzerine algılamıyor. Kilitliyor klavye şu anda. Yeniden bastığımız zaman kilidini açıyor ve şöyle bir şey gördüm ben. Bir saniye. Mesela şöyle hepsine basalım. Hepsi yandı değil mi? Şöyle basalım. F N tuşuna basıp kilitlediğimiz zaman bu, bu bu şekilde kalıyor. Gördüğünüz üzere bu şekilde kaldı. Hiçbir şekilde algılamıyor. Basıp çektiğiniz zaman da yeniden eski düzene dönüyor. Bastığınız tuş sönüyor. Klavyemizin bir özelliğini daha göstereyim. Mesela modlar arası geçiş yapıyoruz değil mi? Mesela bu modda kaldık. En başa dönmek istiyoruz. F N tuşuna basılı tutarak Escape tuşuna basılı tutuyoruz. Klavye kendini sıfırlayıp en başa dönüyor. Bu da güzel bir özellik. Burada Numlock'un işte Caps Lock'un falan kilitleri var. Şurada F N tuşuna basılı tutarak Windows tuşuna bastığımız zaman gördüğünüz üzere Windows tuşunu kilitledi. Oyunlarda falan yanlışlıkla elimiz çarptığı zaman en başa dönmemesi için böyle güzel bir özellik koymuşlar. Genelde bütün e, oyuncu klavyelerinde var bu özellik. Yeniden açalım. Evet arkadaşlar, klavyemizin sesini dinleteyim ben size. Klavyemizin sesini ben telefonumdan kaydedip öyle size aktaracağım.
Klavyemizin altındaki ayaklardan bahsedeyim. Klavyemizin altında hem burada, şurada göstereyim. Hem burada silikon var, hem burada silikon var. Burada silikon var, bir de ayağımızın şu üstünde silikon var. Aynı şekilde karşıda da. Bilek desteğimiz var. Bilek desteği kısa ama çok uzun değil. Plastik. Aynı klavyemizin e, malzemesinden yapılmış. Sert plastik. Evet arkadaşlar, e, klavye incelememiz bu kadardı. Ürün satın alma linkini aşağı açıklama kısmında bırakacağım. Bir de klavyenin e, driver'ı var diye duydum. Driver'ını eğer bulabilirsem linkini aşağı bırakırım. Bulamazsam da bırakmam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.